Merhaba sevgili aslan burçları, nasılsınız? Her şey yolundadır diye umuyorum. Ee, Ekim ayında e, her şey iyi geçmiştir diye umuyorum. Ben şimdi kasım ayı burç yorumlarınızla karşınızdayım. Efendim, burç yorumlarınıza geçmeden önce <laughs> biliyorsunuz ki e, bir, bir takım ricalarım var sizden efendim. Lütfen kanalımıza abone olunuz, yeni gelenler için tabii ki. Ee, videolarımıza bakınız. Videolar bölümünden bizim e, yaklaşık iki yüz kadar videomuz var e, kanalımızda. Hepsine tek tek bakabilirsiniz sevgili dostlarım. Eğer beğendiklerinize de beğen işareti yapmanızı rica ederiz e, sevgili dostlarım. E, kanalımıza bizimle ilgili, videolarımızla ilgili, kanalımızla ilgili yorumlar bırakabilirsiniz videomuzun altına. Bu sayede e, YouTube bizi etkileşim alıyor olarak e, algılıyor ve bizim e, videolarımızı keşfet bölümüne koyuyor. Orada da bizi başka başka bir sürü insan görebiliyor. E, sevgili dostlarım, sayenizde yani başka başka bir sürü insana e, kavuşmuş oluyoruz sizin sayenizde değerli dostlarım. Ve e, en önemlisi sevgili dostlarım, iki bin on yedi yılında ilk baskısı çıkan kitabım Frekans, gerçi iki bin on yedi yılının sonlarına doğru çıktı. Frekansınız Kaç adlı ilk kitabımın ikinci baskısı nihayet bir takım e, sıkıntılar, sorunlar oldu. Onları geçiyorum. E, ikinci baskısı nihayet başka bir yayın eviyle anlaştık ve iki bin yirmi yılında çıktı Allah'ın izniyle sevgili dostlarım. Şu anda raflarda, büyük kitapçıların rafında mevcut ve tüm internet kitapçılarında mevcut. Şimdi bazı sevgili dostlarımız tarafından bize işte stokta yokmuş vesaire gibi e, geri dönüşler oluyor. Kitap e, stokta yok denilen bizim birinci baskımız, sarı kapaklı olan birinci baskı. Şimdi ikinci baskımızın kapakları, kapağı farklı, o da birinci baskıda farklıydı, bu da farklı ve yayın evleri de farklı. İkinci baskımız mavi frekans dalgaları üzerine bir siyah inci sevgili dostlarım. Israrla onu isteyin. Mavi kapaklı olan e, ikinci baskıyı, ya ikinci baskı demeyin onlara çünkü onlar onu bilemezler. Fa- farklı bir yayın evi olduğu için ikinci baskı gibi görünmüyor. Neyse, siz şunu söyleyin. Mavi frekans dalgaları üzerine siyah bir inci olan kapaklı olanı istiyorum ben. Israrla onu istiyorum. O satışta var. O çıktı şu an satışta. Nemesis yayın evinden çıktı diye ısrarla onu isteyin sevgili dostlar. Ee, şeyden de internetten bakarken de öyle. Sarı kapaklı olan gözünüze çarparsa o birinci baskıydı, unutmayın. Siz mavi kapaklı olanı arayıp bulun değerli dostlarım dedikten sonra hemen Aslan Burçları iki bin yirmi Kasım ayı burç yorumlarına geçiyorum. Genel, hemen bize genel mesajları verin diye niyet ederek karmaya başladım. Ve açtım.
Ve açtım. Şuradan çekmek istedim. Şuradan çekmek istedim ve amanın, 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 amanın. Şimdi aslan burçları. Yani çok biliyorsunuz ben öyle negatif yorum yapmayı çok sevmem. Şimdi kendi kendinize kurduğunuz kuruntulardan kaynaklı olarak bir, bir takım böyle hmm, şeyler yaşamışsınız. Olumsuzluklar yaşamışsınız ve o olumsuzlukları da şu anda hani yaşamak ya devam ediyor gibi bir şeysiniz. Bir takım yaralar almışsınız. Hatta bir takım mahkemelik e, olaylar e, olmuş. Mahkeme e, mahkemeye düşecek kadar e, davalar açılacak kadar tuhaf şeyler yaşanmış e, sevgili dostlarım. Bu konuda Allah'ın izniyle e, pozitif gelişmeler, sizin lehinize pozitif gelişmeler yaşanacak, hiç merak etmeyin. Yaralarınızı da bir an önce saracaksınız. Maddi manevi de e, mahkemenin e, sonucu sizin için pozitif olacak. Şimdi bu realite olan. Bir de sevgili dostlar, bu şöyle de yorumlanabilir. Kendi içinizde mahkeme kurduğunuz ve aslında düşünmekten yorulduğunuz, nasıl olacak, nasıl bitecek, niye bir türlü olmuyor, Allah'ım niye olmuyor, niye ben bu kadar çaba harcıyorum da e, sonucunu pozitif olarak alamıyorum dediğiniz bir sürü şeyi kendi kafanızda kurduğunuz mahkeme sonucunda pozitif olarak sonuçlandıracaksınız. Çünkü bunun çözümünü bulacaksınız değerli dostlarım, değerli aslan burçları. O yüzden e, siz, sizlere e, pozitif olmanızı, pozitif düşünmenizi ve pozitif insanlarla, insanlara danışarak onlarla bir araya gelmenizi tavsiye ediyorum. Her zaman, her zaman ediyorum. Yine ediyorum, yine ettim. Ve iş ve parayla ilgili bakalım nasıl yorumlar yapacak iki bin yirmi. iki bin yirmi Kasım ayı. Evet. Ah bak ne güzel işte bu. Evet. Şimdi dengede olma zamanı sevgili dostlarım. Ilımlı olma zamanı, işbirliği zamanı. Sizin için Kasım ayında mükemmel bir zamanlama söz konusu. İyi, pozitif enerjiler akıyor, güzel açılar var. Heyecanla bekleyeceğiniz güzel bir girişim haberleri sizi daha da heyecanlandıracak. Orijinalliğinizi ve yaratıcılığınızı kullanacağınız çok güzel fırsatlar çıkacak karşınıza. Bazı fırsatlar e, Sevgili dostlarım, geleneksel bakış açısıyla, bazılarınız da daha orijinal yöntemler, daha modern yöntemler kullanarak değerlendirmeniz gerekiyor. Bunun hangisini nasıl değerlendirmeniz gerektiğine içsel rehberinize danışın. O karar verecek, o size doğru yolu söyleyecek. Ee, akıl hocanız olun. Kendini, kendi kendinizin akıl hocası olun. Çünkü sevgili dostlarım, içsel rehberiniz gerçekten çok akıllıdır ve doğru olanı bilir. Size de doğru yolu gösterir. O yüzden hani tabii ki bu konuyla, yani artık gündeminizdeki konu her neyse onunla ilgili olarak e, bu konuda profesyonel olan, bilgili olan e, kişilere mutlaka danışın da, ama siz yine de şu içsel rehberinize sormadan geçmeyin. Hani pat diye de onların dediklerini de yapmayın derim ben. Ama gerçekten yani işbirliği ve sadakat e, sizler için çok önemli ve kasım ayında o e, görünüyor bu sizin için ve gerçekten mükemmel zamanlama, mükemmel açılar ve mükemmel bir akış söz konusu. Ama işte o kendini kendinizi e, kastığınız, kendinizi e, zorladığınız o yerler vardı ya ilk ilk açılımda söylediğimiz. Onları onları bir aşmanız gerekiyor bunun için. Onları aştığınız noktalarda sizin için çok güzel akış var. Bu akışı o zaman yakalayabilirsiniz. Bu açıları, akışı o zaman yakalayabilirsiniz. Gerçekten kendini kasan, kendini üzen, böyle farklı bakış açılarına kendini kapatan bir sürü insan var. Onlar için maalesef bu e, akışlar söz konusu olamayacak değerli dostlarım. Evet, kendinizi açın, yeniliklere açın, pozitif olun. İlişkiler, aşk, bakalım ne diyor bize. Güzel. Bu bir şeye daha çıktı. Şimdi sevgili dostlarım, diyor ki aşk hayatınızla ilgili ilahi bir zamanlama devrede. Sizin için gerçekten kasım ayı, ama pozitif düşünenler ve kendini buna açanlar için söylüyorum. E, negatif enerjilerini, negatif düşüncelerini temizleyebilenler için söylüyorum. Gerçekten kasım ayı iş alanında da aşk alanında da ilahi bir zamanlama söz konusu sizler için sevgili dostlarım. E, kendinize vakit ayırın, aşkınıza vakit ayırın, karşı cinse vakit ayırın. E, karşı cinsle ilişkilerle ilgili negatif düşüncelerinizi lütfen temizleyin. Temizleyemiyorsanız da profesyonel yardım alın. Yazın bize yorumlara. E, ben yapamıyorum Aşiyan Hanım, lütfen yardımcı olur musunuz? Nasıl yapacağız deyin. E, Hülya Hanım, asistanım sizi bana ulaştırır, merak etmeyin.
E, kendinize vakit ayıracak, ayıracağınız, kendinizle ve aşkınızla, varsa e, olanlar için söylüyorum, bir araya gelip böyle küçük bir dinlenme molası, kendinize ve ona vakit ayırma molası yapacağınız bir kasım ayı. üç beş günde olsa şöyle birbirinize vakit ayırın. Çünkü sevgili dostlarım, gerçek ilişkiler birbirlerinin, e, ilişki içinde olanlar birbirlerinin frekansını yükseltirler, birbirlerini mutlu ederler. O yüzden e, böyle küçük bir kaçamak, küçük bir tatil ikinize de iyi gelecektir. Yani bu tatili illa bir yerlere gidip bir otelde kalma gibi düşünmeyin. Evinizin içinde de kendinize vakit ayırarak bu kaçamağı yapabilirsiniz. Yani bunu söylüyorum. Ee, şimdi bu pandemide nereye gidelim Ayşen Hanım diyenler de olacaktır da. O yüzden bu minik ayrıntıyı söylemeyi gerek duydum. Evet. Sağlığınızla ilgili açılımınızı yapıyorum. Evet, nefes çalışmaları yapmasını, yapmanızı söylüyor sizlerin sevgili dostlarım. Çünkü aslında biz sadece böyle e, hani iki dakikadan fazla nefes alamadığımız zaman ölüyoruz ya. Onun için nefes alıp veriyoruz. Biz doğru nefes alıp vermeyi bilmiyoruz sevgili dostlarım. Doğru nefes almak farklı bir şeydir. Doğru nefes, e, aslında günde on dakika buna çalışabilirsiniz sevgili dostlarım. Doğru nefesle e, kendinizi iyileştirip tüm bedeninize oksijen gönderip e, gerçekten frekansınızı da yükseltebilirsiniz. E, bunu yapmanız gerektiği konusunda uyarılar var. Bunu yaparak lütfen ışığınızı yükseltin ve sağlık sorunlarınızı da e, yenin diyor size, bu konuda bir mesaj atıyor. Yeni bir sağlık sorununuz yok kasım ayında. Olanları da bu şekilde atlatabileceğiniz konusunda mesajlar var size sevgili e, aslan burçları. Efendim benim artık Bodrum'da bu sene için sezon <laughs> sezonu kapatıyorum. Son bir haftam Aralık ayı burç yorumlarında Ankara'dan size sesleneceğim efendim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.